Başla.
Merhaba sayın dostlar, biraz yaklaş. Ben Ankara Bünyanlılar Derneği Başkanı Profesör Doktor Hüseyin Rıza BÖRKLÜ. Malum çok fazla bir şeyler yapamıyoruz Bünyanımız için, güzel Bünyanımız için ama bir takım yavrularımıza, gençlerimize, üniversitede okuyan öğrencilerimize burs temin etmeye, burs vermeye çalışıyoruz. Ve bu bursiyer öğrencilerimizle efendim daha samimi olmak, kaynaşmak adına her ay bir toplantı yapıyoruz online. Bu ayki toplantımızda bugün akşam olacak. Ramazan olması vesilesiyle, Ramazan nedeniyle biraz normal zamandan geç başlatacağız. 20.10 gibi efendim toplantımızın başlama saati. Şu anda 3 grubumuz var. Bursiyer grubumuz. Birinci grubumuz Ankara grubu. Ankara'da okuyan öğrencileri ihtiva ediyor, kapsıyor. İkinci grubumuz Taşra diye adlandırdık. Türkiye'nin her tarafında okuyan öğrencilerimizi ihtiva ediyor, kapsıyor. Üçüncü grubumuz ise Bahar grubu. Yeni eklediğimiz 20 kişilik grup. Mevcut an itibariyle 80 öğrenciye burs veriyoruz. Bugün akşam 20.10'da Ankara'daki öğrencilerle hem iftar yapacağız. İftarın arkasından da efendim çok değerli bir hocamız Profesör Doktor Cemalettin Taşkıran, aynı zamanda kendisi askerdir. Albay rütbesinden emekli olmuştur. Aynı zamanda da akademisyen. Efendim 18 Mart 1915 Çanakkale Bir Diriliş Destanı adlı efendim 50-60 dakikalık bir konferans verecektir. Hocamız çok yetkin, çok heyecanlı, çok mükemmel birisi. Çok faydalı olacağını düşünüyorum. Zaman zaman televizyon programları da yapıyor hocamız. Çeşitli efendim yerel ya da ulusal kanallara da çıkıyor. Faydalanabileceğinizi umuyorum. Eğer izleme imkanınız, şansınız olursa çok faydalı olacağını düşünüyorum. Yine akşam 20.10'da bu kanaldan, buradan efendim Burhanettin Bey, Burhanettin Akbaş hocamıza da teşekkür ediyoruz. Bünyan 38 Haber üzerinden canlı yayın yapacağız. Akşam 20.10 gibi. Takip edeceğinizi umuyorum. Faydalanacağınızı umuyorum. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Efendim hayırlı günler efendim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.